Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda yüzde kar zarar problemleri sayfa 219-220'deyiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bir bankada memur olarak çalışan Derya ve Meltem biriktirdikleri paralar ile birer tane televizyon alacaklardır. Bununla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Derya'nın bir aylık maaşı Meltem'in bir aylık maaşından %20 fazladır. O zaman geldik şöyle yazdık. Derya yazdık ve Meltem yazdık. Meltem'in maaşı 100x olsun gençler. O zaman Derya'nın maaşı %20 fazlaysa bundan 100x'in zaten %20'si ne yapacak? Tabii ki 20x yapacak. O zaman gelin buraya 20x yazdık. Bu kadar fazla alıyormuş. O zaman Derya'nın maaşı 120x oldu. Birinci cümle tamam. Şimdi Derya'nın alacağı televizyonun fiyatı Meltem'in alacağı televizyonun fiyatından %40 fazladır. Bununla ilgili şu an yorum yapamam. Peki Derya her ay maaşının %10'unu, Meltem her ay maaşının %15'ini televizyonları almak için biriktirmektedir. O zaman burası önemli. Şimdi Derya %10'unu biriktiriyormuş. O zaman Derya'nın bir kez maaşı 120x'ti. Bunun %10'unu hesapladığımız zaman ne yapacak tabii ki? Güzel insanlar sıfırlar birbirini götürecek. 12x o zaman her ay biriktirme yapacak. 12x para biriktirdi. Peki Meltem ne yapıyordu? %15'ini biriktiriyordu. Meltem'in maaşı zaten 100x'ti. %15'ini biriktirirse 15x yapar. Çünkü 2 sıfır birbirini götürür. Burası ise 15x para biriktirdi. Peki burayı yazdık. Şimdi ne var? Meltem istediği televizyonu 4 ay sonunda alabildiğine göre. O zaman Meltem 4 ayda ne kadar para biriktirecek? Hemen 15x çarpı 4'ten 60x para biriktirmiş oldu. Peki buna göre Derya istediği televizyonu kaç ay sonra alabilir? Gelin şimdi buradaki cümleye bakacağız. Meltem'in alacağı televizyon fiyatından %40 fazlaymış. O zaman Meltem'in alacağı televizyon fiyatı 60x'ti. %40'ını hesaplarsak ne yapacak canlarım? 2 0 gidecek. Tabii ki ne gelecek? 24x gelecek. Bu kadar fazlaysa o zaman Derya'nın alacağı televizyon 84x fiyata sahiptir. Ve aylık 12x para biriktiriyordu. O zaman kaç ayda alır? 84x'i kaça böleceğiz? 12x'e böleceğiz. Böldüğümüz zaman 7 ay sonunda bu televizyonu aldı güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Kilosu 60 TL'den alınan bir miktar yaş incir kurutulup kilosu 120 TL'den satıldığında %60 kar elde ediliyor. Buna göre yaş incir kurutulduğunda ağırlığının yüzde kaçını kaybetmiştir? Arkadaşlar yaş incirin fiyatı çarpı yaş incirin ağırlığı eşittir. Kuru incirin fiyatı çarpı kuru incirin ağırlığı. Lütfen bu denklemi her soruda yapabilirsiniz. Yaş sabunun fiyatı çarpı yaş sabunun ağırlığı, kuru sabunun fiyatı çarpı kuru sabunun ağırlığı mesela. Ya da incir, üzüm fark etmiyor. Hepsini de uygulayabilirsin. Şimdi biz burada bu yaş incirin kilosunu kaçtan alıyoruz? 60 TL'den alıyoruz. Ne kadar elimizde var biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Eğer ki soru yüzde sorusu olduğu için mecburen ya 10 yazarsın ya 100 yazarsın. Ben 10 yazmayı tercih ettim. Şimdi geldim buraya. Kuru incirin fiyatını bilmiyorum.
Ama kuru incirin 120 TL'den satıldığında %60 kar elde ettiğini biliyorum. Bakın o zaman gelin biz buradaki kuru incirin fiyatına 100x diyelim. Bu normal, bakın buradaki fiyat karsızdır. Yani net olan fiyattır. Bunu unutmayın sakın ama sakın. O zaman buradaki karsız. Geldik buna ne yaptık? %60'ını eklediğimiz zaman 160x oldu. İşte bu ise bunun karlı fiyatıdır. Yani neye eşit? 120'ye eşit. X buradan ne geldi? 120 bölü 160, 4'e böldün 3 bölü 4 geldi. O zaman 100x'i bulursan 100 çarpı 3 bölü 4'ten ne geldi? 300 bölü 4 yani 75 çıktı. Bunun karlı fiyatı 75 geldi ve tabii ki kuru incirin ağırlığını bilmiyoruz. Ona da x dedik. Şimdi canlarım burayı düzenleyeceğiz. 60 ile 10'u hemen çarpmayalım. Ne yapalım? Sadeleştirme yaparsak daha rahat ederiz. 15'e böldün 4, 15'e böldün 5, 5'e böldün. Burası ne geldi güzel insan? Tabii ki 2 geldi. O zaman 4 çarpı 2'den 8 çıktı bak şimdi. Benim yaş incirimin ağırlığı 10 iken kuru incirimin ağırlığı kaç geldi? 8 geldi. 10'da ikisini kaybetti bak. 10'da ikisini kaybetti. O zaman yüzde kaçını kaybetmiş olur? Tabii ki 10 katına çıkıyor. 10 katına çıktığı için %20 ağırlığını kaybetmiş oldu. Cevabımız B şıkkı geldi. Geçtik 3. sorumuza. Aşağıda hatalı ölçüm yapan iki baskül verilmiştir. 100 gramlık bir cismin her iki basküldeki ölçümleri şekildeki gibidir. Basküller üzerine konulan ağırlık oranında hatalı ölçüm yapmaktadır. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? %4 fazla bir ölçüm yapmış. %4 fazla. Burada ise arkadaşlar %6'lık eksik ölçüm yapmış. Eksik. Peki devam edelim. 25 kilogramlık bir un çuvalı iki farklı parçaya ayrılıp parçalardan biri birinci baskülde, parçalardan diğeri ikinci baskülde tartıldığında elde edilen ölçümlerin toplamı yine 25 kilogram olduğuna göre ayrılan parçalardan kütlesi fazla olan kaç kilogramdır? Şimdi gelin buraya biz 100x'lik bir parçayı koyalım. Buraya da gelin 100y'lik parçayı koyalım. Sonuçta buradaki parçalar hemen şöyle yazabilir miyiz? Yazabiliriz. 100x artı 100y dediğin ifade sonuçta 25 kilogramlık çuvala eşittir. Şimdi geldik buraya koyduk ama buradaki ölçüm ne olacak? Tabii ki 104x olacak. Buradaki ölçüm ne olacak? Tabii ki 94y olacak. Bu yine 25 kiloya eşitmiş. 25 kiloyu biz burada x ve y türünden şu dilde yazmadık mı? Yazdık. O zaman karşısına geleceğiz. Hemen 100x'i yazalım. Sonra da 100y'yi yazalım. Canlarım dikkat. Bunu buraya gönderelim. Bunu buraya gönderirsek 4 tane x eşittir 6 tane y geldi mi? Geldi. Bunlar nerede eşitlenir? 12'de. Buraya 3k yazalım. Buraya da 2k yazalım. 3k yazdığın zaman burası ne gelir? 300k geldi. Buraya 2k yazarsak 200k geldi. Eşittir 25. Buradan 500k eşittir 25 ise k buradan 25 bölü 500 geldi. Yani 1 bölü 20 çıktı.
Buradan sonra yapacağımız ifade 100x dediğimiz ifade aslında 300K'ydı. Tabii ki 100Y dediğimiz ifade de 200K'ydı. Burada 1 bölü 20 ile çarparsan K yerine bunu yazdığın zaman ne gelir? Direkt 10 gelir. Tamamı 25 kiloysa burası da 15 kilo. Kütlesi fazla olan kaç kilogramdır diyordu. Cevabın 15 geldi güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Bir telefonun bataryasında kalan gücün yüzdesi aşağıdaki gibi gösterilmektedir. Telefonun boş bataryasının ilk %20'lik kısmı normal şarj etme hızının 2 katıyla. Sonraki %70'lik kısmı normal şarj etme hızıyla ve son %10'luk kısmı ise normal şarj etme hızının yarısıyla şarj ediliyor. O zaman hemen şöyle bir tane pil çizdik güzel insanlar. Ve bunu 3 bölmeye ayıracağız. Birinci bölmemiz %20'lik kısım. İkinci bölmemiz %70'lik kısım ve üçüncü bölmemiz de %10'luk kısım. Buradaki hızın senin 4V olsun çünkü iki kez yarıya düşme var. Buradaki hızın 2V, buradaki hızın ise V'dir. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Buradaki %10'luk bir kısım, buradaki %10'luk bir kısım, buradaki %10'luk bir kısmın dolması için gereken süre ne? Buradaki süre T ise buradaki süre 2T'dir, buradaki süre ise 4T'dir. Sebebi şu, çünkü hız yarıya düştüğünde süre 2 katına çıkar. Hız yarıya düştüğünde süre 2 katına çıktı. Yani her birinin %10'luk kısmı birincisi T, ikincisi 2T, üçüncüsü 4T sürede doluyor. Şimdi geldik hemen sorumuzu okumaya devam edelim. Bataryası birinci durumdaki gibi görünen telefon şarj edilmeye başladıktan 50 dakika sonra bataryası tamamen dolduğuna göre. Sen şu an 60'tasın değil mi? 60'tayız. O zaman hemen gelin şuraya bir batarya daha biz çizelim. Bataryayı çizdik. Şurada şu an 60'tayız. İlk gideceğimiz yer neresi? Tabii ki 90'a gideceğiz. Bak yani şuradaki kısma gideceğiz canlarım. O zaman 90 olması için bunun üstüne ne yapacağız? Tabii ki %30'luk bir kısım koyacağız. Bunun %10'u 2T'de doluyordu. O zaman %30'u 6T'de dolar. Burası zaten %10, %10 olduğu için şurası ise 4T sürede dolacak. Toplam bu süre 10T yaptı mı? Yaptı. Neye eşitmiş? 50'ye eşit. O zaman T dediğin değer ne geldi? Buradan 5 geldi. Yani bunun %10'luk kısmı 5 dakika dolarken burası 10 dakikada, burası ise 20 dakikada doluyor güzel insanlar. Buna göre bataryası ikinci durumdaki gibi görünen telefon şarj edilmeye başladıktan kaç dakika sonra bataryası tamamen dolar? Şu an bizim ilk kilit yerimiz nereye gideceğiz biz? 20'ye geçeceğiz. O zaman burada bir %10'luk kısmı dolduracağız. Bunun %10'luğu T dakikada yapıyordu. Zaten T kaç? 5 geldi. Şimdi burada 70'lik kısmı dolduracağız. Bunun %10'u 10 dakikadaysa %70'i direkt 70 dakikada gelecek. Buradaki %10 zaten 20 dakikaydı. Bunu da yazdık. Bunları topladığımız zaman ne gelecek? Cevabımız 90-95 gelir. Cevap da D şıkkı olur. Gerçekten sağlam bir soruymuş canlarım. Geçtik hemen 5.
Sorumuza çıkmış bir sınav sorusu olduğu için ÖSYM'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemeyeceğim. Geçtik. Bir sonraki sorumuz 6. soruya. Sadece bir çeşit tost yapan ve bu tostu 50 TL'ye satan bir tostçunun bir adet tost için kullandığı malzemeler ve bu malzemelerin maliyetleri aşağıda gösterilmiştir. 2 dilim tost ekmeği 4 TL, 50 gram sucuk 20 TL, 80 gram kaşar peyniri de 16 TL. Tostçunun aldığı ekmeğe %25 zam yapılmış arkadaşlar. O zaman tost ekmeği 4 TL idi. %25 demek 25 bölü 100 ile çarp bunu. Burası zaten 1 geldi. 1 TL zam geldiyse yeni fiyatımız o zaman ekmeğin fiyatı 5 TL oldu. Peki sucuğa %15 zam. O zaman geldim buraya 20 çarpı 15 bölü 100 yaptın arkadaşım. Hemen şunla şu gitti. Burada 5 kaldı. Bununla bu gitti. Burada 3 kaldı. 3 TL zam yaparsam bu sefer burası 23 TL oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar bakın devamında şöyle demiş. Burada tostun satış fiyatını, bakın burası önemli, değiştirmeden yine aynı oranda kar etmesi için tosta kullandığı kaşar peyniri miktarını yüzde kaç azaltması gerekir? Şimdi arkadaşlar bakın burada 20, buradan 36, buradan 40 TL geldi mi? Geldi. Bizim maliyetimiz 40 TL. Biz bunu kaça satıyoruz? 50 TL'ye. Kaç TL karımız var? 10 TL karımız var. Burada ne yazmış? Bak, satış fiyatını değiştirmeden yine aynı oranda. Peki 40'ta 10 karım varsa yüzde kaç karım vardır? Bakalım. 4 katı 4 katı olduğu için şu an normalde bu tostta %25 kar var. Şimdi gelin aynı işlemi yapalım. Burası 28 oldu mu? Oldu. 28. Peki güzel insanlar, buranın 40 TL olmasını istiyorum ki oranın değişmemesi için. Mecburen 40 olması için yeni kaşar peynirinin fiyatı kaç TL olacak? Mecburen 12 TL olacak. Topladım mı yine 40 olsun. O zaman 16'da 12 olmuş. Bakın ne yapmış? Bunu biz 4 azaltmışız. Dikkatinizi çekti mi? 16'da 4 azaldıysa yüzde kaç azalmıştır? O zaman yine 4 katı, yine 4 katı. O zaman %25 azalmıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Geçtik 7. sorumuza. Altay, Burak ve Can isimli 3 öğrenci 40 soruluk bir matematik deneme sınavına girmiştir. Can'ın cevapladığı soru sayısı Altay'ın cevapladığı soru sayısının %75'i kadardır. O zaman Can'a C diyelim, Altay'a A dersek Altay'ın %75'ine eşitse 75 bölü 100, o zaman 25'e böldüğün zaman burada 3, burada 4 geldi. Yani 4 tane Can eşittir 3 tane Altay. Yani bir daha devam edersek Can'ın cevapladığı soru sayısı 3K ise Altay'ın cevapladığı soru sayısı 4K'dır. O zaman hemen baş harflerini yazdık. Altay, Ondan sonra Burak ve sonra da Can'ı yazdık. Burada devam ettiğimiz zaman Can'ın cevapladığı soru sayısı Burak'ın cevapladığı soru sayısından %20 fazladır. Şimdi şöyle bir yorum yapabiliriz bu zaman. Burak'ın cevapladığı soru sayısı 10x olsun. 10x'in %20'si ne yapar? Tabii ki 2x yapar. Hemen hesaplayalım onu da. Sıfırlar birbirini götürdü. 2x fazla hesaplarsa o zaman bunun hesapladığı soru sayısı 12x olur. Biz Can'a 3K demiştik. 3K 12x ise o zaman 4K ne yapacak? Tabii ki 4 katı olduğu için 16x olacak. Şimdi bunun cevapladığı soru sayısı 16x. Bunun cevapladığı soru sayısı 10x. Bunun cevapladığı da 12x geldi. Üçünün cevapladığı toplam soru sayısı 76'ymış. 16, 10 daha 26, 12 daha 38 geldi. 38x eşittir 76 ise x buradan ne geldi? 2 geldi. X 2 ise Altay'ın çözmüş olduğu soru sayısı 32 olur. Toplam 40 soru vardı. 8 sorusu ne oldu? Boş oldu. Cevabımız E şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik hemen 8. sorumuza. Bir manav ikili, üçlü ve beşli filelerde bulunan 204 adet limon satın alıyor. O zaman hemen şöyle yazalım. İkili, sonra üçlü, sonra da beşli yazdık. File sayısı o zaman burada arkadaşlar x file olsun, burada y tane olsun, burada da z tane olsun. O zaman toplam limon sayısı ne gelecek? Limon sayısı burada 2x limon olur, burada 3y limon olur, burada da 5z limon oldu. Çünkü file sayısı x, her bir filede 2 tane varsa çarparız 2x tane limonu buluruz. File sayısı y ise her birinde 3 tane var, 3y geldi. File sayısı z ise her birinde 5 tane var, 5z geldi. Bunların toplamı yani 2x artı 3y artı 5z dediğin ifade ne oldu? 204 geldi. Birinci cümlemizi bitirdik. İkili fileleri 5 TL'den, üçlü fileleri 7 TL'den, beşli fileleri de arkadaşlar 10 TL'den satın alıyor. O zaman buradaki bir limonun maliyetini bulalım. Bir limonun maliyeti 5 bölü 2'den 2,5 TL geldi. Bunu yazdık. Peki buradaki 7 bölü 3 TL geldi. 7 bölü 3 büyük bir ihtimal devirli bir sayı olacak. 7 bölü 3 TL bunu yazalım. Ve 10 o zaman hemen 10 bölü 5'ten 2 TL de buradan geldi. Farklı sayıdaki her fileden en az bir tane satın alacağız. Yani X dediğin, Y dediğin, Z dediğin ifade bir kez kesinlikle ne? Bu değerler birden büyük eşit olacak. En az bir tane alıyorsun. Buna göre manav tüm limonları ikişerli fileleyip her bir fileyi 9 TL'den satarsa en çok kaç TL kar elde eder? Bak burası önemli. En çok kar elde etmek istiyorsan maliyetin çok düşük olması lazım. Maliyeti düşürebildiğin kadar düşüreceksin. O zaman buradaki en düşük maliyet ne? Tabii ki birim bazında 1 limon 2 TL olduğu için burası bizim için önemli. Yani sen Z'nin sayısını en büyük değerleri alacaksın. Y'nin ve X'in değerlerini ise en düşük değerleri almaya çalışacağız. Şimdi 204 olması için şurada X yerine 2 yazsan 4 olur. Şurası 0 olur.
Peki geldiğin zaman burası ne geldi? 200. Burası ise 40 oldu. Ama bu benim işime yaramaz. Niye? Her birinden en az bir tane olacaktı. O zaman şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuna 3 verirsek burası 6 oldu. Bu sefer buraya kaç vereceğiz güzel insanlar? 1 verirsek 9 oldu. 204'ten 9 çıktığı zaman da 195 olur. Burası da bu sefer 39 oldu mu? Oldu. Bak şimdi ne yaptık? Buradaki en büyük değeri bulduk. Her bir fileden de bir tane en az aldık mı? Aldık. Gelin şimdi maliyetlerini hesaplayalım. O zaman burada 3 tane aldığın için 3 çarpı 5'ten 15 TL maliyetin var. Burada bir tane aldın, 7 TL maliyetin var. Burada 39 tane aldın, 390 TL maliyetin var. O zaman maliyeti hesapladığın zaman 390, 405, 412 TL'ye ne yaptın? Mal ettin buradaki ürünleri. Şimdi buna göre manav tüm limonları ikişerli fileleyip her bir fileyi de 9 TL'den satarsa en çok kaç TL kar elde eder demişti ya. 204 tane senin limonun vardı. Sen bunu ikili filelere böldüğün zaman ne oldu? 102 tane file oldu. Ve bu fileleri kaç liradan satıyorsun? 9 TL'den. Sattığın zaman ne gelir burası? 918 TL olur. O zaman mal ettiğin ürün 412, satış fiyatın senin 918. Ne kadar kar elde ettin? 506 TL en çok kar elde edersin. Cevabın D şıkkı gelir canlarım. Geçtik 9. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir mağazada satılan ABC ürünleriyle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. B ürününün birim maliyet fiyatı A ürününün birim maliyet fiyatının %80'i kadardır. Hemen şuraya A yazalım, buraya B yazalım, buraya da geldik C yazdık canlarım. Buradaki birim maliyet fiyatımız 100x olsun. 100x'in zaten %80'i ne yapacak? 80x yapacak. O zaman B'nin maliyetini 80x dedik. C ürününün birim maliyet fiyatı B ürününün birim maliyet fiyatının %150'si kadardır. O zaman 80x'in %150'sini hesaplarsak 150 bölü 100'le çarpacağız. Sıfırlar birbirini götürdü. 8 çarpı 15'ten ne geldi? 120x geldi. Demek ki buranın birim maliyeti 120x oldu. Daha sonra arkadaşlar A ürününün bir tanesi %20 karla. 100x'in zaten %20'si 20 olduğu için bunun satış fiyatı 120x oldu. Bakın burası satış, burası maliyet. Bunları unutmayalım. Peki geldik buraya. B ürünün bir tanesi %30 zararla. O zaman 80x'in %30'u ne yapacak? 24x gelecek ama yazalım. Şöyle sıfırlar gittiği zaman bak 8 çarpı 3'ten 24x zararla satarsan burayı 56x'e satacaksın. Geldik C ürünün bir tanesinde %10 karla satıyormuşum. 120x'in %10'u ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki 12x gelecek. 12x kar eklersen buna 132x oldu mu? Oldu. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? Toplam 48 TL kar elde etmiş. O zaman hemen biz bakalım şuraya. 120, 56 daha 176, 132 daha ne yapar güzel insanlar? 308x geldi mi? Geldi. Bu benim satışım. Peki 100, Orada 80 daha 180, 120 daha 300x oldu. O zaman benim karım ne oldu şu an? 8x oldu. Bu 8x neye eşitmiş işte? 48'e eşit. Aradığın x değeri kaç geldi? 6 geldi. C ürünün birim maliyet fiyatı. C ürünün birim maliyeti 120x'ti. X'e 6 bulduk. 120 çarpı 6'dan 720 gelir birim maliyet fiyatı. Yani D şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik 10. ve bizim son sorumuza. Burada arkadaşlar yukarıda bir pizzacıda hazırlanmış ye doy, şiştim ve altın vuruş seçeneklerinin olduğu bir menü verilmiştir. Bu seçenekler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ye doy menüsündeki orta boy pizzaya indirim uygulanmamıştır. Yani buradaki pizza bir kez indirimsizmiş. Tamam. Şimdi bunu yazdık. Bir bardak içecek bütün seçeneklerde ücretsizdir. O zaman bu ücretsizse buradan ücret almayacağız. Orta boy pizzanın fiyatı ne gelecek güzel insanlar? 80 TL gelecek. Yani şurada her birinde orta boy pizza 80 TL. Burada da yine 80 TL yazdık. Şimdi devam edersek şiştim seçeneğinin içecek dışındaki diğer ürünlerin her birine %25 indirim uygulanmış liste fiyatı 108 TL'dir. Zaten bardak neydi? İçecek ücretsizdi. Sen %25 indirim uyguladığında 108 TL oluyorsa 100x olsun bunun indirimsiz fiyatı. %25 indirim uyguladım, 75x oldu. Bu neye eşitmiş? 108'e eşitmiş. X buradan ne geldi? 108 bölü 75 geldi. Şimdi normal fiyatı 100 çarpı 108 bölü 75 yapar. Dikkat, 25'e böldüm. Burası 3, burası 4 geldi. Şunla gitti 36 oldu. 4 çarpı 36'dan buranın indirimsiz fiyatı 144 TL. 80'i bunun neydi güzel insanlar? Pizzanın fiyatıydı. O zaman 64 TL'si de ne olacak? Tavuk ızgaranın fiyatı. Tavuk ızgara burada 64 bulduk, yazdık. Şimdi burada devam ettiğimiz zaman altın vuruş seçeneğinin içecek dışındaki diğer ürünlerin her birine %30 indirim uygulanmış liste fiyatı 140 TL'dir. Gelin buradaki indirimsiz fiyat 100Y olsun. %30 indirim uyguluyoruz, 70Y oldu. Bu neye eşitmiş? 140'a. Y buradan kaç geldi? 2. Demek ki buranın indirimsiz fiyatı 200 TL. 80'i zaten pizza. 64'ü ızgara, 144. O zaman 200 olması için lazanyanın fiyatı da 56 TL olması lazım. Hemen aşağıya indirdiğimizde cevabımız ne geldi? B şıkkı geldi. Güzel insanlar. Ne yaptık? Testimizi bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.